Defne Joy Foster'ın adli tıp raporu aylar sonra hazırlandı. Oysa artık sadece yarım saatte adli tıp raporu almak mümkün. Şiddet ve taciz mağdurlarına 7 gün 24 saat hizmet veren bir adli tıp polikliniği açıldı. Hem deliller taranıyor orada hem de mağdurlara psikolojik destek veriliyor.
Hastane bahçesinde ağaçlar arasına gizlenmiş iki odalı bu küçük bina adli tıp konusunda bir devrimi simgeliyor aslında. Bir ilk mi bu Türkiye'de?
Benim de bildiğim kadarıyla ilk.
Münferit Adli Tıp Polikliniği hastane bahçesinde, işte tam burada sadece bir kapıdan giriliyor güvenlik gerekçesiyle polis de içeriye giremiyor. İçerisi küçük. İşte burası muayene odası. Delillerin toplandığı bölüm burada yer alıyor. Özel bir ışıklandırmayla delil toplama işlemi yapılıyor ve bu cihazlar kullanılıyor. Gerek duyulması halinde de fotoğrafları çekiliyor. Adli tıp uzmanlarına göre her şiddet mağduru aynı zamanda üzerinde delilleri taşıyor.
Kadın ya da erkek aslında cinsel saldırıya uğradığında başlı başına bir olay yeridir. Gözden kaçabilecek durumlar ortaya çıkarması açısından ışıklandırma, kuvvetli bir ışık kaynağına ihtiyaç var gerçekten. Biz burada gelen lezyonları mutlaka fotoğraflıyoruz. Kişilerin daha sonra kendilerini savunabilmeleri, mahkemede bir delil olarak kullanabilmeleri için bu fotoğraflar çok önemli.
Adli tıp raporlarının zaman zaman yıllar sonra çıkması mağdurları bir kez daha mağdur ediyordu. Poliklinik işte bu yaraya neşter vurmayı hedefliyor. Raporlar en geç yarım saatte hazır oluyor.
Kişilerin karakol, savcılık, hastane ve adli tıp kurumu arasında gidip gelmeleri zaten kötü durumda olan bir kişiyi çok fazla yaralıyor.
Adli tıp uzmanları burada hastayla birebir görüşüyorlar ve raporlarını hazırlamak için gerekli bilgileri onlardan alıyorlar. Adli tıp odasında mağdurlara kanuni hakları da anlatılıyor.
Yasal haklarını özellikle iyi bilebilmesi için gerek sivil toplum açısından gerekse devletteki kullanacakları haklarını bu kişilere bu kitapçıklardan da ücretsiz olarak dağıtıyoruz.
Psikoloji o denli önemli ki camlar dahi özel tasarlanmış. Camlarda filtre var. Buradan dışarısı gözükebiliyor ama dışarıdakiler içeriği göremiyorlar.
Sahte